Arkadaşlar merhabalar. Üzülerek belirteyim ki son günlerde bu 3. Dünya Savaşı tartışmaları yeniden alevlendi. Bu alevlenme basın tarafından değil belki ama bizzat devletleri yönetenler tarafından dillendirilmeye başlandı. Başta Rusya Devlet Başkanı Putin olmak üzere. Putin daha yeni açıklama yaptı. Dedi ki eğer NATO çevremize yani Baltık ülkelerine silah yığmaya devam ederse nükleer silahlarımızı kullanabiliriz. Bu gerçekten çok tehlikeli ve de 3. Dünya Savaşı'na doğru giden yolda atılmış olan bir adım olarak değerlendirmek mümkün. Yani son günlerde baktığınızda bir küresel savaş olasılığının gerçekten de yükseldiğini görebiliyorsunuz. Değerli dostlar, hiç kimseyi korkutma amacım yoktur. Hiç kimseye karamsarlık aşılama amacım yoktur. Zira Allah korusun böyle bir savaşın çıkması durumunda hepimiz aynı anda etkileneceğiz ve özellikle ülkemiz. Çünkü olası bir küresel savaşı çıkaracak kritik noktalar ve anlaşmazlık noktaları hemen yanı başımızda. Orta Doğu'da görüyorsunuz. Gazze'nin durumu ortada, katliamlar ortada. İsrail Lübnan'a saldırıyor, Suriye'ye saldırıyor. Zaten Gazze'de tamamen yakıp yıktı, tahrip etti. Şimdi buna bir de hemen yanı başımızda Karadeniz'de daha önemlisi Ukrayna-Rusya savaşı var. Zaten Orta Doğu'dan bir şey çıkaramayacağını anlayan o küresel akıl bütün yoğunluğunu, bütün gözleri Ukrayna-Rusya savaşına dikti. Bu işin içerisine NATO'yu sokarak bütün devletleri, NATO üyesi 32 devleti o savaşa müdahil etmek istiyor. Çünkü tek başlarına efendim işte Rusya ile savaşmayı cesaret göze alamıyorlar Amerika ve Avrupa. Bunun yerine ne yapmak istiyorlar? NATO'yu işin içerisine sokarak bu riski paylaşmak istiyorlar ve de kendi topraklarından uzak tutmak istiyorlar savaşı. Rusya'yı durdurarak güya kendilerine gelebilecek tehdidi durdurmak istiyorlar. Şimdi Ukrayna-Rusya savaşı tüm hızıyla devam ediyor. Bakın 2 yılı aştı. Burada bir katliam var, burada işgaller var, burada zulüm var. Aynı şekilde devam ediyor. Ve gerçekten de bugün Ukrayna'nın, Rusların kayıplarına, askeri kayıplarına baktığınızda çok ciddi kayıplar var. Belki basın unuttu, belki basın çok gündeme getirilmiyor ama ciddi kayıplar var ve zaman zaman bu savaşın şiddeti artıyor. Ukrayna'dan inanılmaz bir göç var. Avrupa'ya gidiyorlar. Yani burada erkeklerin gerçekten sadece kaldığı ve savaşa zorlandığı bir durum söz konusu. Şimdi değerli dostlar, yani gelelim saadete. Olası bir küresel savaşın parametreleri ne? Yani belirtileri ne? Bunu ortaya koymadan afaki bir şekilde bir savaş olasılığından bahsetmek tabii ki eksik bir analiz olabilir. Olur daha doğrusu. Dolayısıyla sizlere bakın madde madde çıkardım. Çok ilginç gelişmeler var. Çok ilginç açıklamalar var. Ve bunları okudukça yani ne kadar bilgi sahibi olursanız tehlikenin o kadar büyük olduğunu görüyorsunuz. O yüzden Diyorum ki bilgi edinme ne kadar önemliyse edindiğiniz bilgiyi başkalarına vermek de o kadar önemlidir. Dolayısıyla bunu böyle algılayın. Dediğim gibi savaşı hiç kimse istemez. Kaostan hiç kimse medet ummaz. Ama umanlar var ve bunları bilmek zorundayız. Çevremizde neler olup bitiyor? Bizi savaşa mı sürüklüyorlar? Türkiye'yi özellikle savaşa sürüklemek için bir pazarlık mı var? Bunların hepsini bu size anlatacağım konu içerisinde bulabilirsiniz. Değerli dostlar, bakın öncelikle şunu ifade edeyim. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı'na kasap lakaplı Oleksandr Sirski'yi getirdiler. Daha önceki Genelkurmay Başkanı net şekilde şu açıklamayı yaptı. Dedi ki bu savaş çıkmaza girdi. Burada ciddi bir çıkmaz var. Dolayısıyla yenişememe durumu söz konusu ve bir şekilde barışçıl yollardan bunu halletmek gerekir diye açıklamalarda bulundu. Dolayısıyla derhal görevden alındı ve yerine yeni bir Genelkurmay Başkanı getirildi. Bu ne demek? Bu savaşa daha hızlı, daha böyle agresif bir şekilde devam edilmesi anlamına geliyor. Yine Cumhurbaşkanı, yani Fransa Cumhurbaşkanı Macron geçtiğimiz günlerde Rusya tehdidi karşısında geri adım atmayacaklarını söyledi ve İngiltere ile birlikte Ukrayna'ya asker gönderebileceklerini açık net şekilde üzerine basarak ifade etti. Ve dolayısıyla Almanya'yı korkaklıkla suçladı. Niye? Çünkü hatırlarsanız Almanya'da ciddi bir skandal patlak vermişti ki onun analizini de sizlere yapmıştım. Neydi o? Almanya Hava Kuvvetleri'nde yapılan bir görüşmenin kaydı sızdırıldı. Yani Rusya'ya karşı savaş planlaması, efendim Kırım Köprüsü'nün havaya uçurulması ve de Ukrayna'ya Alman füzelerinin satılması, Taurus füzelerinin satılmasını konu edinen o ses kayıtları basına sızdırıldı. Bunun da kasıtlı olduğunu açık net şekilde size söyledim. Çünkü böyle gizli önemli bir toplantı Zoom üzerinden yapılmıştı. Ve bunu bir akıl Rus istihbaratına iletti. Rus istihbaratı da bunu kendilerine karşı bir tehdit algıladı. Buradaki amaç ki ben size CIA'yı işaret etmiştim. Orada Avrupa'nın Rusya'ya karşı blok haline gelmesi, birlik haline gelmesi için sızdırılan bir belgeydi, bir görüşmeydi. Şimdi yine İsveç artık resmen NATO'nun 32. üyesi oldu. Bu 32. üyesi olması nedeniyle NATO'nun merkezinde bir bayrak çekme töreni düzenlendi. Bu tören çok önemliydi. Basın üzerinde durmadı ama törende çok ilginç konuşmalar oldu. Mesela törende İsveç Başbakanı Kristersson dedi ki NATO'nun nükleer silahlarına ev sahipliği yapmaya hazırız. Bakın bu çok önemli. Niye? Çünkü Baltık ülkeleri olarak Rusya'nın çevresinde NATO'nun asıl amaçlarından bir tanesi de buralara silah koyarak, silah yığarak kendi ülkeleri dışında, yani Amerika, Avrupa Birliği ülkeleri dışında savaşı buralara taşımak. Yani zararı kendileri değil, esasında vekil devletlerin görmesi için atılmış bir adım. Ve dolayısıyla NATO Genel Sekreteri de bu törende çok enteresan şeyler söyledi. Ve dedi ki NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, Teslim olmak barış değildir. Yani Ukrayna-Rusya savaşını işaret ederek dedi ki teslim olmak barış değildir. Putin'i barış masasına oturtmak için Ukrayna'yı güçlendirmeye devam edeceğiz. Şimdi bu cümlenin açık net şekilde ifadesi, anlamı şu. Biz bu savaşı daha da ileriye götüreceğiz. Ukrayna yenilirse Avrupa Birliği ve Amerika'nın yenilgisi anlamına geleceğini de sözlerine ekledi. Şimdi bu ne demek? Biz Rusya'yla bir şekilde savaşacağız. Bugüne kadar Rusya'ya yönelik, Ukrayna-Rusya savaşına yönelik NATO ve Avrupa Birliği, Amerika doğrudan dolaylı olarak, aslında dolaylı olarak orada savaşıyorlar. Şimdi gözüküyor ki, öyle görünüyor ki artık bu evre aşıldı. Ukrayna çok zor durumda. Dolayısıyla gerek NATO üyesi ülkeler, gerek Avrupa Birliği, gerek Amerika bu işin içerisine doğrudan girmek istiyor. Bu bir felaket olur. O yüzden felaket demek 3. Dünya Savaşı demek. 3. Dünya Savaşı demek nükleer silahların işin içerisine girmesi demek. Bakın NATO'nun işin içerisine girmesi için Almanya, Türkiye ve Macaristan'ı ikna etmeye çalışıyorlar. Bunu açık net şekilde söylüyorum. Yani bu üç devleti ikna edebilirlerse emin olun NATO Ukrayna'ya asker gönderecek. Ve bu en çok Türkiye'yi ilgilendiren bir konu. Türkiye'yi yakından ilgilendiriyor. Çünkü bakın böyle bir savaşta işte Karadeniz'in kullanılması, Birinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi bir oldu bittiye getirerek Türkiye'yi doğrudan savaşın içerisine sokma hamlesi var. O yüzden Türk devlet aklı burada çok iyi düşünmeli, çok iyi karar vermelidir. Ve dolayısıyla Zelenski'nin Türkiye ziyareti, daha önce de söyledim, üzerine basa basa yine söylüyorum. Zelenski'nin Türkiye'ye gelmesinin asıl nedeni Türkiye'yi NATO üyesi ülke olarak bu savaşa ikna etmek. Ve dolayısıyla bakın bu savaşa Türkiye'nin askeri destek vermesi ve askeri malzeme göndermesi konusunda Türkiye'yi ikna etmeye çalışıyorlar. Amerika'nın konuştuğu, İngiltere'nin, Fransa'nın konuştuğunu Zelenski ile Türkiye ile konuşmak istiyorlar. Bir şey daha söyleyeyim. Bakın burada Ukrayna zaman zaman Rusların donanmasını vuruyor. Çok önemli gemilerini vurdu. Burada SİDA'lardan bahsediyoruz. SİDA'lardan, yani insansız deniz araçlarından. Bunu Türkiye İngiltere'ye vererek İngiltere'de Ukrayna'ya veriyor. Dolayısıyla Türkiye Ukrayna'ya doğrudan askeri malzeme satmak istemiyor. Doğrusunu da yapıyor. Yani başka ülkelere sattığı malzemeler oraya gidebilir. Ama Türkiye bu işin içerisine girmek istemiyor. Ve dolayısıyla Amerika ve İngiltere Türkiye'ye baskı yapıyor. Yine Zelenski Türkiye'ye baskı yapmaya çalışıyor. Bir takım pazarlıklar içerisine giriyorlar. Buna çok dikkat etmemiz lazım.
Yine bu savaş olası bir küresel savaşın parametrelerinden değerli dostlar. Şimdi İbrahim Kalın, Sayın MİT Müsteşarı İbrahim Kalın ve Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan'ın Amerika'ya gitmesi. Bunlar normal diplomasiler değil esasında. Burada tabii ki Türkiye ile ilgili bazı konularda görüşülüyor. Özellikle işte Suriye sınırında yapacağımız büyük çaplı bir harekat için de görüşülüyor ama bu görüşmelerde Ukrayna konusu da gündemde. Bu konuyla ilgili NATO'nun müdahalesi, Türkiye'nin bakış açısı, bunların hepsi tartışıldı. Çünkü küresel akıl orada bir savaş çıkarmaya karar vermiş. Ve Rusya'nın galip gelmesi halinde kurulacak yeni küresel sistemde büyük bir söz sahibi olacağını düşünüyorlar. Bunu engellemek için de orada Putin'i köşeye sıkıştırarak ya nükleer silah kullanmasını sağlayacaklar ya da NATO'yu işin içerisine sokarak bunu bir küresel savaşa çevirecekler. Bunun hazırlıkları var. Yine Almanya ordusunun o ses kayıtlarından bahsetmiştim. NATO'nun Avrupa tatbikatının yanı sıra bir de bakın Amerika, Güney Kore, ABD tatbikatı yapılıyor. Nerede? Japon denizinde, Güney Kore çevresinde. Kime karşı? Kuzey Kore'ye karşı. Yani burada da bir kışkırtma var. Burada da bir kaos kargaşa oluşturup bütün dünyanın kaosa sürüklenmesini sağlayacak böyle çok tehlikeli gelişmeler var. Yine Zelenski Türkiye'den döner dönmez bakın 2000 kilometre karelik mevzi kazma talimatı verdi. Bu çok önemli. Bakın Türkiye ziyaretinden sonra ülkesine döndü ve de orduya 2000 kilometrelik mevzi kazma talimatı verdi. Aynı zamanda Rusları durdurmak için tabii verdi bunu. Aynı zamanda 800 milyon dolarlık masraf fonunu da onayladı. Yani bu çalışmaları yapabilmek için 800 milyon dolarlık fonu da onayladı. Zelenski Papa Francis'in barış görüşmeleri teklifini açık ne şekilde reddetti. Papa da işin içerisine girerek bu şeyi sezerek, yani olası bir küresel savaşı fark ederek bir barış çağrısı yapmıştı. Zelenski derhal bunu reddetti. Yine Joe Biden yeni bütçede, bakın yeni bütçedeki bu bütçe 7.3 trilyon doları ifade ediyor. Ukrayna için tam 60 milyar dolarlık pay istedi. Şimdi sürekli yapıyor. Acil yardım olarak 300 milyon doları gönderdiler. Şimdi ise tam 60 milyar dolarlık bir Ukrayna yardımından bahsediliyor. Şimdi bu niye yapılıyor? Yani bütün bu yardımlar, bütün bu hazırlıklar niye yapılıyor? Bunu iyi düşünmek lazım. Çok büyük bir savaşın altyapısını hazırlıyorlar. Çok büyük bir savaşın planlarını yapıyorlar. Yine Rusya, bakın Rusya biliyorsunuz daha önce Belarus'a nükleer silah yerleştirmişti. Nükleer silah.
Ve dolayısıyla Baltık ülkeleri aynı zamanda kendi aralarında işbirliği yaparak mevziler kazıyorlar, sığınaklar yapıyorlar ve de ortak savunma anlaşmaları imzalıyorlar. Şimdi bunları sizlere anlatmayayım. Yani birileri korkuyor diye bunları sizlere anlatmayayım. Böyle bir tehdit, böyle bir tehlike var ve geliyor ve çok geç, şunu söyleyeyim. Durdurmak için de çok geç, açık net söylüyorum. Yine baktığın zaman mesela ne tedbirler alınıyor? Başkaları da var, başka tedbirler de var. Daha önce de bunlardan bahsetmiştim. NATO İkmal ve Bakım Ajansı, bakın Avrupa talebi üzerine, Avrupa Birliği ülkelerinin talebi üzerine 1000 adet Patriot hava savunma sistemlerini sipariş verdi. Almanya, Hollanda, Romanya ve İspanya'ya dağıtılacağı ifade etti. Şimdi bu neyin hazırlığı? Yani hava savunma sistemleri niye alınır? Bir savaşa hazırlık olarak alınır. Oysa bakın biz defalarca istediğimiz halde Güneydoğu bölgemize yerleştirilmedi. Niye? Suriye iç savaşı patlak verdiğinde biz bunu istedik, bize vermediler. Ama çok acil durumları söz konusu ki 1000 adet Patriot'ı hemen sipariş veriyorlar, parasını ödüyorlar ve Avrupa ülkelerine dağıtacaklar. Yine NATO Avrupa Birliği ülkeleri adına ABD hükümetiyle 5.6 milyar dolarlık silah anlaşması imzaladı. Bakın bunların hepsi çok büyük paralar, çok büyük hesaplar, çok büyük masraflar ve de bir büyük hazırlıklar. Yine NATO üyesi ülkeler savunma bütçelerini %35 artırma kararı aldı. %35. Bu da bir savaş hazırlığı. İsveç'in NATO üyeliği Türkiye ve Macaristan tarafından biliyorsunuz acil olarak onaylandı. Esasında İsveç'in acil olarak onaylanmasının asıl nedeni NATO üyesi olarak buraya yerleştirilecek NATO silahları. Bakın her ne kadar NATO Genel Sekreteri şimdilik buraya nükleer silah yerleştirmeye ihtiyacı duymadıklarını ifade etse de bakın bunlar geçici laflar. Bunlar işte üzerini kapatmak için söylenen laflar. Burada buraları silahlandırarak Polonya, Litvanya, Finlandiya, efendim İsveç buraları silahlandırarak savaşı kendi bölgelerinin dışına taşımak istiyorlar. Bizim bölgemize yaymak istiyorlar. Bundan devlet yöneticilerimiz, büyüklerimiz lütfen çok önemli dersler çıkarması gerekir. Ve bu savaşa evet bir NATO üyesiyiz ama en az bizi ilgilendirecek şekilde, bize en az bulaşacak şekilde, bunu en az hasarla atlatacak şekilde bir formül geliştirmek gerektiğini düşünüyorum. Litvanya, Letonya ve Estonya Rusya sınırında ortak savunma işbirliği anlaşması daha önce imzalanmıştı. Yine Avrupa Birliği Komisyonu 2025-2027 dönemi için tam 1,5 milyar euroluk kaynak ayırdı. Bakın savaşa kaynak ayırıyorlar. Bunu net olarak söylüyorum ve bu savaşın tarihini de muhtemelen 2028-2030 yıllarına taşımak istiyorlar. Yani en geç 2030 yılında Rusya ile bir savaşa girmeyi düşünüyorlar. Ukrayna düşerse, Ukrayna'da Ruslar tamamen galip gelirse bakın bunun zamanı ileride çekilebilir.
Yine AB Komisyonu, Avrupa Birliği Komisyonu barış projesinden savaş pozisyonuna geçme anlamına gelen Avrupa Savunma Sanayi Stratejisi programını açıkladı. Savunma harcamaları 2030'a kadar %35'e çıkarılma kararı alındı. Şimdi bütün parametreler, bütün veriler bu. Bundan siz de sonuç çıkarabilirsiniz. İlla benim bir savaş geliyor, efendim işte 3. Dünya Savaşı oluyor dememe gerek kalmıyor değerli dostlar. Yani bu tehditleri, bu tehlikeleri sizlere anlatmak dediğim gibi kendime bir görev olarak görüyorum. Zira basınımıza baktığımızda, dünya küresel basına baktığınızda bunun üzerini örtmek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Asıl gündemi konuşmak yerine, asıl gündemi değerlendirmek yerine eften püften gündemlerle uğraşarak bunu gizliyorlar. Halktan gizliyorlar, dünyadan gizliyorlar. Büyük bir savaşın hazırlıklarını yaparken emin olun insanlardan gizliyorlar. Bu hazırlıkları saklıyorlar. Bizden gizliyorlar. Bilginiz olsun diye bunları veriyorum. Yoksa sizleri korkutmak falan değil. Bu arada değerli dostlar bir şeyi daha ifade etmek istiyorum. Şimdi son günlerde özellikle bu işte süper beğeni konusunda sağ olun, teşekkür ederim. Ciddi katkılarınız oluyor. Bu konularla ilgili de size biraz açıklama yapma gereği duydum. O da şu. Ya burada önemli olan kimin hani derler ya işte karınca bir ateşe odun taşırken, su taşırken yani benim de katkım olsun. Yoksa burada değerli dostlar açık net söyleyeyim. Bizim hani böyle şeyler konuşup da ya birilerinden işte yardım alalım falan değil. Ya bizim de vermiş olduğumuz bazı yerler var. Bunları söylemek doğru olmaz. Efendim öğrencilere burs veriyoruz. Onu söyleyeyim. Onun dışında hani 1 lira da olsa ya ben destekliyorum. Yani bu çalışmalara bir destek katkım oluyor. Bunlar mutlu eder insanı. O yüzden de yani kimseden de ya zorla tutup da ya buraya işte efendim katkıda bulunun falan asla kimsenin. Bizim katkı yapan da katkı yapmayan da başımız gözümüz üzerine. Herkesin yorumuna, herkesin beğenisine tabii ki ihtiyacımız var. Dolayısıyla siz beğenin yeter. Çünkü bu beğeniler, bu yorumlar buralarda önemli. Bu söylediklerimiz, bu anlattıklarımızın başkalarına ulaşması da gerçekten bu yorumlarınızla, beğenilerinizle çok daha önemli hale geliyor. O yüzden bakıyorum arkadaşlar, şöyle YouTube'u tarıyorum. Yani gerçekten de müstehcen görüntülere o kadar beğeni, o kadar şey atılıyor ki ya milyonlar izleniyor. Diyorum ki tamam da bu insanlar bunları izlerken ya biz bu kadar emek sarf ediyoruz. Ya hiç olmazsa beğenin, paylaşın ve arkadaşlarınıza tavsiyede bulunun. Yani bütün şey bu. O yüzden de değerli dostlar bunları da size duyurmak istedim. Bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.